Herkese merhaba. Süper Lig'de on ikinci hafta sona erdi. Milli takım arasına girdik. Ee, dün akşam e, Galatasaray Samsunspor'la karşılaştı. Galatasaray sahadan üç iki galip ayrılarak liderliğini sürdürdü. Bu maçı Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar'la değerlendireceğiz. Hoş geldin Nevzat Dindar.
Serkan merhaba.
Merhabalar, nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Ee, izleyicilerimize de sana da iyi haftalar diliyorum.
Teşekkürler. Dün, dün e, bütün maçlar oynandı ve milli takım arasına girildi. E, öncesinde, maç öncesinde taraftarların Icardi'ye bir e, jesti vardı. Aynı zamanda muhteşem bir on Kasım koreografisi, koreografisi hazırlanmıştı. Herkesin etkilendiği bir koreografi oldu. İlk önce maç öncesiyle başlayalım. Sonrasında maçı konuşuruz abi.
Evet, e, hakikaten de muazzam, muhteşem bir e, anma koreografisi. E, tüyleri diken diken eden, e, bence çok iyi hazırlanmış zaten. Yani hem tribün de bu işin bir parçasıydı.
Evet.
E, Samsun benim gördüğüm en iyi deplasman tribünü idi. E, Rams Park'ta onu söyleyeyim. E, Rams Park'a gelen en iyi, e, en coşkulu deplasman tribünüydü. E, aynı zamanda hakikaten organizeydiler. E, yani on Kasım'la ilgili Galatasaray Kulübü çok güzel bir e, anma etkinliği düzenledi. Maç öncesi Atatürk'ün sevdiği e, işte şarkılar, türküler e, seslendirildi. Ee, diğer taraftan e, yine e, Galatasaraylı ve Samsunspor futbolcular üzerlerinde e, Atatürk resmi bulunan tişörtlerle ısınmaya çıktılar. E, bunlar önemli detaylardı. E, tabii ki özel bir gündü. E, tabii Icardi ağır bir sakatlık yaşadı Serkan. Yani o ağır sakatlık Galatasaray'da Tottenham maçında belki de gölgeledi.
Evet.
E, oynanan futbolu, alınan galibiyeti.
Hı hı.
Çünkü sezonu kapatan bir Mauro Icardi var. E, kimse açıkçası bu ağır sakatlık sonrası gelip e, böyle bir şovun parçası olacağını tahmin edemezdi.
Ben de etmiyordum.
E, özel hayatı çalkantılı, e, hatta Icardi'nin canını sıkacak Galatasaray taraftarların da e, sabrını zorlayan e, bir takım şeyler oluyor. Özel hayatı işte e, Wanda Nara'nın e, yeni bir aşka yelken açması, paylaşımlar olması. En az Galatasaray taraftarı da Icardi kadar biraz bu konuda şey tepkili.
Hı hı.
E, Icardi aklının e, ne kadar Galatasaray'da olduğunu, Galatasaray aidiyetinin hangi boyutta olduğunu gösterdi. E, işte Galatasaray'ı Galatasaray yapan da bu. E, bunu parayla alamazsınız. Yani sezonu kapatan bir oyuncu, yani bırak iki üç hafta sakatlık yaşayan oyuncu gelmiyor maça. Başka yerlerde gidemeyebiliyor. Sezonu kapatmış. Ee, gelecek sene nasıl döner? Bir daha Galatasaray forması aynı seviyede giyebilir mi? Bilinmiyor. Buna rağmen gelip e, takıma destek oluyor. Orada bulunuyor. E, yani bu işi parayla yaptıramazsınız zaten. E, Icardi sana olmaz. Bunu yaptıramazsınız. İşte o yüzden Osimhen bu kadar e, bağlı oluyor ya da attığı golden sonra Icardi'si. Ya, hakikaten müthiş bir gösteri var. Samsunspor'u da tebrik etmek lazım. Ligin zaten en pozitif futbol oynayan takımlarından bir tanesi Galatasaray önemli bir galibiyet aldı. E, dolayısıyla milli araya moralli girildi. E, Galatasaray en yakın rakipler arasındaki puan farkını da korudu e, bu arada. Onu da altını çizelim. E, önemli bir galibiyetti diyebiliriz.
Şimdi Osimhen'e geleceğim ama biraz daha Icardi'den devam etmek istiyorum. İzleyiciler de merak ediyor. Erken dönme ihtimali var mı diye sormuş bir tanesi. Bir de ameliyat ne zaman olacak? Orada bir gelişme var mı abi?
E, yani Icardi sezonu kapattı, onu söyleyelim. Icardi e, ameliyatı sekiz yüz on gün içerisinde gerçekleşecek. E, çapraz bağ operasyon Okan Hoca da maçtan sonra altını çizdi.
Hı hı.
Bu tarz operasyonların dönüşü zaten bir e, minimum yedi sekiz ay. E, Mauro Icardi'nin de yaz kampına e, yetişmesinin umulduğu, tahmin edildiği e, ifade ediliyor. E, Okan Hoca da bunu söyledi. E, benim e, kulübe yakın kaynaklardan edindiğim bilgi ise sekiz dokuz ay doğru. E, onuncu ayda da e, işte e, sahaya adım atmaya başlar. Yani oynayacak duruma gelir ama e, şunu unutmamak lazım Serkan. Icardi otuz bir yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında bir futbolcu olsaydı mesela sahaya dönüş süresi biraz daha erken olabilirdi.
Hı hı.
Benzer bir sakatlığı Galatasaray altyapısında yaşayan galiba on yedi yaş takımında bir futbolcu var. Ee, bir sene sonunda zar zor antrenmana çıkabildi. Yani ki on yedi yaşında. Yani Icardi açısından yani karamsar olmak istemiyorum.
Hı hı.
Ee, ama çok büyük beklenti içine de girilmemesi lazım. Bunu söyleyebilirim.
Şimdi e, Osimhen'e de geçelim. Gerçekten e, müthiş bir karakter gösterdi dünkü maçta da. Yani onun golü atıldı. E, golü attı ama onun ismi söylenmedi. Anons Icardi'ye yapıldı. Gitti formayı gösterdi. Gerçekten takım aidiyeti de yüksek. E, dikkat ettiğimde şuydu. Galatasaray ne zaman bir orta yapsa Samsunspor stoperleri arasında kafayı sa- sadece Osimhen vurdu. İnanılmaz bir hava kuvveti var.
Şey, e, maçla ilgili bir, bir tane izleyicimizden galiba Okan'ın yediği golle ilgili bir yorumam istenmiş.
Hı hı.
Hata. Yani büyük bir hata. Aynısı Fenerbahçe maçında eski bir Fenerbahçeli kaleci olsa yine e, tepki gösterilirdi. Galatasaraylı e, oldu diye göstermeyeceğiz değil. Hata. Ama Okan iyi kurtarışları da var. Çok iyi kurtarışları da var. Ama böyle bir hata yapması Okan açısından talihsizlik. E, yani Galatasaray'ın e, galibiyetine gölge düşürecek bir hata değil. beş tane yemedi. beş tane saçma gol yemedi. Yani kurtardığı inanılmaz pozisyonlar var ama bu pozisyon yüzde yüz hata.
Barış Alper aklıma geliyor.
Yani e, zaten maçı maçı eğer e, bu anlamda, yani sizin ifade ettiğiniz anlamda e, eski takımına kolaylık sağlamak istese böyle basit, böyle bütün dünyanın uzaydan bile görülebileceği bir hatayla yapmaz.
Barış Alper'in pozisyonu çok iyi.
Daha farklı şekilde yapar.
Hı hı.
E, çıkarılmayacak e, pozisyonlara çıkarıp e, hadi be denilecek pozisyonda yemez yani diye düşünüyorum. Okan aslında talihsiz pozisyon. Yani e, büyük bir hata. Ama maçı eski takımla jest yapmak için bilinçli imasında bulunuyorsanız ben de şöyle diyorum. Yani o zaman niye böyle bir pozisyon yapsın ki? Yani daha farklı pozisyonlarda, yenilecek pozisyonlarda yapar. Burada kendisini de zan altında bırakabilecek bir pozisyon. O yani kaleci açısından talihsizlik ama hata. Yani e, hata büyük bir şey e, değil falan diyemeyiz. Yani büyük bir hata. E, dediğin gibi e, büyük bir organizasyon vardı. E, takımdaşlığın, arkadaşlığın ne boyutta olduğunu gösteriyor. E, Icardi'nin sadece bir e, golcü, bir e, işte ne bileyim forvet, e, popüler bir figür olmadığını, aynı zamanda bir lider olduğunu, takımda ne kadar sevildiğini gösteren güzel bir e, organizasyon vardı. Yani işte e, Osimhen gibi bugün dünya üzerindeki en iyi beş forvetten bir tanesinin gidip bu hareketleri yapması e, açıklanamaz. Yani izah hakikaten mümkün değil. İşte Galatasaray'daki tablo bu. Yani o ruh zaten Galatasaray'ı diri tutuyor. Ee, işte sağlı sollu röveşatalar ya da ne bileyim e, muazzam böyle gösteriler. Hepsi bu işin bir parçası.
Hı hı.
Neticede Icardi için yapılan e, işte organizasyon da çok iyiydi. Bunun en önemli ayağı Osimhen'de attığı gollerden sonra Icardi sevinci yapması e, ve diğer taraftan Icardi forması sallanması, aşkın olayım çalması. E, bunlar Icardi'ye de moral olmuştur. Dünyanın belki de şu an e, en yalnız insanlarından biri olarak gösteriliyordu.
Doğru.
E, Icardi'ye yalnız olmadığını Galatasaray taraftarı gösterdi.
Şimdi Biz e, Osimhen'e de bir detay olarak da şunu ekleyeyim. E, kendi aramızda konuşuyorduk arkadaşlarımızla. Hani Galatasaray basketbol takımında pivot eksiği varsa gerçekten Osimhen de orada iş görebilir yani. Gel, hava hakimiyeti müthişti. E, diğer e, iki stopere de geleyim.
Yani şey, hakikaten basketbol için çok atletik bir yapıya sahip.
Sen bahsetmiştin. Evet evet. Diğer e, iki stoperin pozisyonuna da geleyim abi.
Çok
Sanchez'le Abdülkerim Bardakçı. Yani Sanchez bir Mars, e, Marsilya dönüşü diyorlar. Aynı zamanda Zidane çalımı. Sonrasında e, Rövaşata'yla Abdülkerim Bardakçı tekrar Sanchez Rövaşata yaptı. Ya inanılmazdı gerçekten pozisyon. Senin yorumun ne olur?
e, valla gol olsaydı jeneriklere girebilecek bir e, an olurdu. Yani bu işte Galatasaray'daki hücum çeşitliliğini gösteren bir detay. Şimdi yok işte şu şöyle oynadı, bu böyle oynadı. Yani Galatasaray'ı e, istatistikler, rakamlar, oynanan futbol üzerinden değerlendirmek lazım. E, şimdi mesela bir arkadaşımız diyor ki işte Emre niye aşırtmadı, niye bilmem ne yapmadı. Ya tamam o zaman e, Ozan Tufan Trabzon maçında niye kaleye vurmadı da pas verdi diye sorarlar. Ya da to, e, şey Tayfur Bingöl neden son dakikada o hareketi yaptı, penaltıya mal oldu eski takımına karşı diye sorarlar.
Yani.
Yani bu eski takımına karşı maalesef bizim ülkemizde e, hep böyle bir sanki böyle bir şey. Yani bunu sadece Fenerbahçe, Beş- Galatasaray taraftarı için de geçerli bu söylediğim. Yani e, bakış açımız biraz e, olumsuz oluyor. E, ama Galatasaray e, muazzam bir futbolu söz konusu, e, süperstarları var. E, dolayısıyla Galatasaray bu ligin üzerinde bir takım. E, aleyhine çok rahat penaltı çalınabilen bir takım aynı zamanda.
Hı hı. Ee, Emre ile ilgili şöyle bir detay geçeyim. Ya şimdi Tottenham maçında da aynı pozisyonu Muslera hata yaptı. Orta sahadan oyuncu vurdu fakat avuta gitti. Ee, Emre de orada çabuk oynamak, garanti oynamak için yanına pas verdi açıkçası. Ee, öyle e, ekleyeyim ona. Muslera'nın açıklamaları oldu maç sonunda. E, Mourinho'nun sözlerine e, cevap verdi. E, Türk futbolunu kötü, kötülediğini söyledi ona karşı. E, ben ilk defa görüyorum Muslera, Muslera'nın böyle bir maç sonu açıklama yaptığını. E, senin yorumun ne olur abi?
Ba- Şimdi şöyle aslında hani bu bir, bir tarz yorumlar yapılıyor işte e, teknik direktör e, işte ne bileyim açıklamasına ya da eleştirisine bir teknik direktörün değil de futbolcunun cevap vermesi ne derece doğru. Ben şimdi Muslera sıradan bir oyuncu değil. on dört sene bu ülkede forma giymiş, uluslararası tecrübesi, popülerliği, kariyeri olan Dünyada zaman zaman en iyi kaleciler arasında ilk onda gösterilen e, bir isimden bahsediyoruz ve Türk futbolunda kazanılmadık başarısı yok. Yani on yedi tane kupası var. Muslera konuşmayacak da kim konuşacak? Yani Türk futbolunu kötülüyorsunuz bir tarafta. Ben bunun hani uluslararası arenada Mourinho'nun bilinçli olarak Türk futbolu, Türkiye hakkındaki olumsuz imajını yıkmak adına e, yine uluslararası bir ismin çıkıp konuşmasını e, şey yapmıyorum. Bunu doğru buluyorum. Yani bu bence yanlış bir politika değil. Okan Buruk teknik direktörler arasında elbette bir karşılıklı e, diyalog olacaktır ama burada Muslera'nın konuşması bir etki yaratır. Bunu uluslararası arenada da e, yabancı ajanslar e, bunu mutlaka çevirecektir. Ben böyle düşünüyorum. Yoksa e, Mourinho'ya da e, bir sonuçta bu ülkede uzun yıllar on dört sene forma giymiş bir kalecinin de herhalde bir şeyler söyleme hakkı vardır diye düşünüyorum. E, bunu yanlış bulmuyorum. Mert Hakan da ona cevap verdi. Mert Hakan zaten biraz daha futboluyla ön planda olması lazım. Gerçi oynadı. E, yani biraz da ayaklarının çalışması lazım diye düşünüyorum. O konuda biraz e, o da o seviyede değil mesela. Yani Mert Hakan da e, Galatasaray kaptanı seviyesinde bir futbolcu duruşu sergilemiyor. E, orada hata yaptığını düşünüyorum. E, aslında futboluyla konuşulması gereken bir e, noktada olmalı. E, dolayısıyla e, Muslera'nın bu eleştirileri e, bence e, stratejik. E, Galatasaray Kulübü'nün de e, böylesine bir markayı kullandığı kanaatindeyim.
Hı hı.
Galatasaray Kulübü söylememiş olsa bile Muslera vicdani olarak bir cevap verme ihtiyacı hissetmiştir. E, sonuçta bu ülkede on dört senedir forma giyiyor. Bu ülkenin değerlerini iyi bilen bir isim. Ee, en azından bu ülkeye üst perdeden bakmayan, küçümsemeyen bir figürden bahsediyoruz.
Şimdi Galatasaray e, milli takım arasına girdi. E, fire vermeden girmiş oldu. Kaç? on galibiyet bir beraberlikle bu periyodu tamamladı. Sonrasında tekrar lig ve Avrupa macerası devam etmiş olacak. Rakipleriyle de arasında e, Fenerbahçe ile beş puan fark var. E, senin bu yarışla ilgili yorumun ne olur? Son olarak onun görüşünü alayım abi.
Şimdi Galatasaray'ın bir avantajı var ama Türkiye Ligi'nde e, futbol sadece sahada futbol değil. Yani futbol dışında başka argümanlar da var. Galatasaray bunlara takılmazsa e, Galatasaray'ın bir problem yaşanacağını düşünmüyorum ama Icardi sezonu kapatmış. Osimhen Allah korusun bir sakatlık yaşar ki Galatasaray taraftar bu konuda da biraz tedirgin.
E, yani dolayısıyla Galatasaray mutlaka önlemler alması lazım. Devre arasında transfer politikasının buna göre yeniden <clears throat> ele alınacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray mutlaka bir golcü transferi yapacak. Ee, Avrupa'da da ilerleme olacak gibi gözüküyor. Oraya da takviye, yani orada da oynatabileceği oyuncular mutlaka bakılacaktır.
Hı hı.
Ee, bunu bana yaz döneminde söylemişlerdi. Yani o Sallai mesela listeye eklenmemişti. Biz hani tamam zaten hani Avrupa Ligi'nde bu kadroyla bu gruptan çıkarız. Ee, Ocak'ta bir bakarız durumumuza. İlerleme görüyorsa ki e, Galatasaray'ın şu anki e, form durumu, aldığı sonuçlar e, gidebileceğini gösteriyor. Galatasaray mutlaka Avrupa Kupası için e, transfer politikasını da buna göre değerlendirecek ve şekillendirecektir. Buraya daha önce gündemde olmayan golcü transferi de yazılacak. Yani onu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı.
Okan Hoca dört gün izin verdi. Cuma günü Bodrum hazırlıkları başlayacak.
Cuma akşamı.
Ee, yani Galatasaray açısından e, özellikle e, ligin e, bütün rakamlarda, istatistiklerde en iyi takım olmasına rağmen e, kalesinde en fazla penaltı gören, e, aleyhine en fazla penaltı verilen takım Galatasaray olması da e, biraz tuhaf tabii. E, Okan Hoca'ya maçtan sonra e, hocam e, işte siz <clears throat> e, Galatasaray'daki durumdan memnun olmayanlar, futboldan, sonuçlardan memnun olmayanlar e, Real Madrid ve City'yi tutsun demiştiniz. Şimdi dedim hocam e, City ve Real sallantıda, onlara bir tavsiyeniz var mı diye sordum. O da e, e, vallahi dedi o gün için aslında ben yanlış anlaşılmıştım. Ama şimdi dedi onlara da e, tavsiyem Galatasaray'ı tutsunlar e, demişti. Ona da açıklık getirdi bu arada. Bence güzel bir e, cevap verdi. Özetle e, Galatasaray taraftarı mutlu ama milli ara. Şimdi e, futbolcular milli takımlara gidecekler. Orada durumlar ne olacak? Jakobs mesela sakatlanarak çıktı. Senegal milli takımında zorlanırsa e, endişesi var. Diğer taraftan işte Osimhen Allah korusun bir sakatlık yaşar mı?
Ama
Yaşar, e, işte yani bu tarz böyle şu an e, Galatasaray'da böyle bir e, yeni bir kabusa uyanmak istemiyor Galatasaray ailesi. En büyük kabus da Osimhen'e olabilecek bir şey olur. E, bakalım e, artık ne olacak ama hakikaten biz Türkiye'de şu an rüya aleminde gibiyiz. Yani Galatasaray taraftarı şu an e, müthiş bir rüya görüyor ve bu rüyadan uyanmak istemiyor. O rüyanın o rüyanın e, baş kahramanı da Victor Osimhen.
yani sak- sakatlıksız bir milli sezon olsun inşallah. Öyle bir e, kapanış yapalım. E, gerçekten Galatasaray dün e, seyircisine çok güzel bir maç seyretti. Sen de çok güzel anlattın abi. So- soruları, e, cevapların için teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu. E, herkese e, güzel bir hafta diliyorum.